Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Sote yapacağım. Bir nevi tas kebabı gibi. Malzemelerimiz 1 kiloya yakın kuşbaşı et. Daha yıkadım, daha önceden tencereye koydum. Onu ocağın üstüne aldım. İçinin malzemesi orta boy bir soğan, 3 veya 4 domates, 4-5 tane yeşil biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Etimi iyice yıkadıktan sonra üstüne bir su bardağı kadar su koyacağım. Yumuşayana kadar pişireceğim. Etimiz suyunu çekti. Şöyle dibi berraklaştı. Şöyle tencerenin dibinin cızırtısı belli oldu. Soğanını ekleyeceğiz. Orta boy bir tane soğan doğramıştım. Pul biberimi soğanla kavuruyorum. Soğanlarımız hep pembeleştikten sonra tuzumu, salçamı da ekliyorum. Domatesimi, biberimi de ekliyorum. Sebzeleri öldükten sonra suyuna bakacağız. Suyu az gelirse bir çay bardağı kadar su koyacağız. Deneyip yapıp yiyen herkese afiyet olsun.